Merhaba arkadaşlar. Ee, bu bağlantılı video görüntü konferans e, paylaşımlarımızdan bir tanesini de şimdi Alay Bey kardeşimle yapacağım. Kendisinin de bir YouTube kanalı var. Bu video onun kanalında da yayınlanacak. Ee, o da aynı şehirde. Sadece ayaküstü beş dakika görüşebildik kendisiyle.
Evet.
Ee, el bile sıkışamadık. Dolayısıyla da e, hepimiz karantinadayız. Talihsiz bir dönemde geldik. E, bu dönemi evlerimize kapanarak atlatmaya çalışıyoruz. E, bu videoda da onunla bu halimizi özetleyen, korona ile ilgili durumumuzu özetleyen bir video yapmak istiyoruz. Buyurun başlayalım. Evet, Alay Bey kardeşim, şimdi e, geldik buraya.
Evet.
Ne zaman geldiniz? Hangi ayın kaçıydı? O zamanlar daha karantina falan yoktu herhalde. Yani sokağa çıkma yasağı yok.
Ee, biz tabii geleli üç haftayı geçti. Ee, karantina yoktu. Birazcık böyle bu konular gündemdeydi. Türkiye'de hiç vaka yoktu. Ee, zaten havaalanında falan hiçbir problem yaşamadık. Problemsiz bir şekilde buraya geldik biz. Belki bir hafta sonra falan gelseydik e, ciddi sorunlar olabilirdi diye düşünüyorum.
Evet. Ha, Birmingham'a mı geldiniz? Londra'ya mı geldiniz?
Biz ilk etapta Stansted Havalimanı'nda iniş yaptık. Zaten oradan buraya da bayağı bir vardı. Otobüsle geldik. Bir dört saat falan sürdü sanırım.
Hı hı.
Ee, uzunca bir çevre görmüş olduk aslında.
Evet. E, bizi de onunda geldik. İşte bir hafta sonrasında bu uçuşların kapatılması söz konusu oldu. E, on altısıydı yanlış hatırlamıyorsam bir hafta sonrasında. Biz geldiğimizde de direkt Birmingham'a uçtuk.
Hı hı.
Birmingham'da bize de öyle bir kontrol olmadı. Direkt girişimizi yaptık. E, Airbnb evimize yerleştik. Peki siz de Airbnb evine yerleştiniz herhalde Londra'dan sonra, Coventry'ye geldikten sonra.
Evet, biz de Airbnb evine yerleştik e, geldiğimizde. Biz tabii gelmeden önce şunların farkında değildik. Hemen gittik işte bir haftalık falan Airbnb'den ev tuttuk, dedik ki şey yapalım. E, hani hemen ev bulur geçeriz. Çok kolay olur diye düşünmüştük ama öyle olmadığını gördük gerçekten de. Uzata uzata bir hale kaldık. E, artık bundan sonra da uzatmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Ben sizin e, bir, bir tane video izledim. Videoda şey diyordunuz, e, işte bir yerle anlaşmak üzereydiniz sanırım. E, ama hemen geçemezsiniz diye hem orası hem mevcut kaldığımız yerin kirasını ödemiş olmayalım diye birazcık beklemeye aldınız sanırım. Biz de birebir aynısını yaşadık. E, biz de bir yer bulduk. E, peşin ödemeyi istediler ama ödediğiniz gibi eve geçemezsiniz dediler. Ondan dolayı biz de hani bu karantinadan dolayı sokağa çıkma yasağı çıkar e, diye korktuğumuz zaman, o zaman sokağa çıkma yasağı yoktu. Biraz bundan dolayı çekindiğimiz için e, biz de bekleyelim dedik ve beklemeye aldık.
Evet. Bizimkinde e, durum netleşmemişti. Henüz sokağa çıkma yasağı da o zaman da yoktu. Ama ev sahibi de hassas, bilmiyorum tüm ev sahiplerim burada öyle. Çok ciddi bir araştırmaya girdiler. O süreç daha devam ederken biz yani henüz bir peşinat depozito hiçbir şey vermemişken e, onlar araştırmalarını devam ederken biz sokağa çıkma yasağı oldu yirmi dördünde. Bizim süreç hala tamamlanmamış. Dedik ki arkadaşlar istediğiniz kadar araştırın, biz artık böyle yapamayacağız. E, Airbnb eviyle anlaşmak durumunda kaldık. E, kötü bir rakam değil, hesapladık hesapladık. Aslında e, ev tutsak belki de onun aylık masrafları kadar bir ev. Şey, sadece eşya alma derdimiz yok. Biraz küçük işte benim gördüğünüz gibi ufak bir salondaysa gürültü.
Evet.
Bir tane yatak odası bir artı bir şeklinde. Normalde tutacağımız ev iki artı bir olacaktı. Ama eşya problemini çözemeyeceğimizi düşündük.
Hı hı.
Kaldı ki haklıyız galiba. E, muhtemelen sizin de ortak olduğunuz WhatsApp gruplarında konuşuluyor.
Evet.
Ee, eşya problemini çözmek için araç ayarlanması, satacak kişiler, işte mağazalar kapalı vesaire bir sürü problem var. Ee, doğru karar verdiğimi kendi adıma düşünüyorum. İnşallah hepimiz <laughs> doğru karar vermiştir. Yani durum böyle yani.
Evet. Hı hı. Ya hemen hemen e, aynı şeyleri yaşıyoruz şu anda. E, biz de, ben de sizin de bizim gibi karar vermiş olmanıza şaşırdım. Dedim bayağı bir kader ortağıyız herhalde, ortağıyız herhalde falan dedim. E, gerçekten de şu anda birebir aynı şeyleri yaşıyoruz. Bir de e, şöyle bir durum yaşadık biz. E, onu da belirteyim. Yani gelmeyi düşünenler ya da işte burada olanlar, ev, evle alakalı problem yaşayanlar için söylüyorum. Biz mesela şöyle bir ödeme yaptık ve ödemeyi geri alamadık. Ee, sanırım yüz yirmi beş pound gibi bir ödeme yaptık ee, bu emlakçıya. Rezervasyon e, ödemesi adı altında ödedik ama sonradan durumlar iyi gitmiyor falan dedik. Süreci nasıl e, şey yaparız dedik. Nasıl atlatırız bu süreci dedik. Onlar da herhangi bir şekilde iadesinin olmadığını, birazcık da e, Hintliydi beyefendi, e, böyle gıcıklık yaptı diyebilirim.
Anlayışsız davrandı.
Ödemeyi geri yapmayın. Hı hı. Anlayış, anlayışlı davranmadı. Bir sürecimizde oldu. O yüzden kesin olmadan, netleştirmeden herhangi bir şekilde kesinlikle rezervasyon ya da bunun adı farklı bir isim altında ödeme yapmanızı
Evet, bir an kesildi, önermiyoruz. Tamam. Bir de şey var. E, muhtemelen sana da ulaşanlar oluyordur. Senin de YouTube kanalında bu konuda paylaşımlar yaptığın için bana da ulaşanlar oluyor mesaj yoluyla.
Evet. Hı hı.
Aslında bizim gibi aynı benzer pozisyonda olan ve Coventry'de olan birkaç kişi daha var. Ee, bunun dışında Coventry'de olmayan ama buraya gelmeyi düşünen, belki de işte seyahatinin ilk kısmını tamamlamış, Londra'da, başka şehirlerde olup buraya gelmek isteyenler de var.
E, hatta işte bugün ulaştı bir arkadaş. Dedi ki işte biz de Coventry'ye gelip e, mecburen evi, Airbnb ev tutmak istiyoruz. Neler önerirsin falan filan dedi. E, muhtemelen sana da böyle ulaşanlar vardır. Ne diyorsun, onlara neler söylersin?
Şimdi şöyle, e, bana bana da bayağı ulaşan oldu. İşte Instagram'dan, Facebook'tan. E, kimisi yani kimisi burada, kimisi yeni gelmiş, kimisi gelmeyi düşünüyor. E, yani önerim şu, şu süreçte Türkiye'de olan bence birazcık beklesin. En azından bu hastalığın geçmesini, bu mevzuların e, birazcık daha ortalığın durulmasını beklesin diye öneriyorum. Ama bu fikri varsa aklında kesinlikle vazgeçmesin. E, ondan yana da e, kesinlikle ben geldiğim için pişman değilim. E, bu şeyi kafaya koyduysa bir insan bence devamını getirmeli diye düşünüyorum.
Ben de aynı kanaatteyim. E, bu sürece yakalandığınız yer e, neresi olduğu önemli değil. Yani Türkiye'de yakalandıysanız Türkiye'de, bizim gibi burada arada bir yerde yakalandıysanız burada.
Tabii.
Fark etmiyor. Ama olduğumuz yerde kalmakta fayda var.
Tabii.
E, ne olursa olsun bir yolunu bulup uçuşlar kapalı olsa bile buraya gelelim mi? Hani B R P kartlarımızın da günü geldi falan diye soranlar oluyor. Ya B R P kartlarınız yanmaz arkadaşlar. Benim fikrim, şahsi kanaatim yanmaz. Ee, en kötü o uzatırsınız vizenizi.
Yani
Çünkü dünyada olan üstü bir durum, olan dışı bir durum var. Yani tutup da sizin niye gelmedin diyemezsin ki uçuşlar kapalı, nasıl gelsin yani. Dolayısıyla orada bence zamanı geçirmekte fayda var. Kaldı ki buraya gelseniz bile B R P kartını almaktan başka, kal-, belki de orası da kapalıdır, postane, onu bilmiyorum.
hı hı.
Almaktan başka da bir şey yapamazsınız yani. Üstüne üstlük, şimdi Alay Bey de onaylayacaktır. Masraflı bir süreç bizim burada oluşumuz.
Evet. Ben bu arada sadece B R P kartımı aldım. Onun dışında ne şu anda ne bir şirket kurdum, ne polis kaydı yaptırdım. Hiçbir şey yaptırmadım şu anda. Zaten birçok yer kapalı. Bakalım şirket e, için bir temaslarda bulunacağım. Belki e, oluşturabiliriz. Bir de dediğiniz gibi bu olay genel bir olay. E, mutlaka bir anlayış gösterileceğini düşünüyorum İngiliz hükümet tarafından.
Evet, yani bir sürü paketler falan açıklıyor İngiliz hükümeti. Burada Ankara Anlaşmaları kapsıyor mu, kapsamıyor mu? Siz de yardım alıyor musunuz diye soranlar da oluyor. Hayır arkadaşlar, biz yardım falan almıyoruz. Çünkü daha yeni geldik. Ee, bizi kapsayan bir şey yok paketlerin içerisinde. Ama e, zaten normal şartlar altında da Ankara Anlaşmalarının destek almayacağı bir ne derler yapı oluşturulmuş.
Evet.
Biz zaten destek almayacağımız öngörüsüyle buraya geldik ama burasının serbest olacağı, şu anda network çalışması yapacağımız, iş koşturacağımız zamanlardı bunlar. Onları yapamıyoruz. Bu bize birazcık külfetli oluyor mu? Oluyor. Ee, yapacak bir şey yok.
Evet.
Yani e, gelir gelmez çalışırım ben diye gelmeyi düşünen arkadaşlar çalışamayacaktır ve burada çok daha kötü pozisyonda olacaktır. Onu da söyleyelim yani.
Yani şöyle söyleyeyim, e, en azından kendi adıma söyleyeyim. Biz zaten buraya e, gelmeden önce e, İngiltere'deyken en azından bir ilk üç ay hatta dört ay falan iş bulamayacağımızı düşünüyorduk. E, planımızı ona göre yapmıştık. E, zaten buraya geliyorsun, yani benim İngilizcem çok çok iyi değil, yeterli değil. Yani işimi görüyorum, derdimi anlatıyorum ama yine de yetersiz kalıyor benim için. E, bir de bunun yanında çevrem sıfır, çevre oluşturmaya çalışıyorum. Yani bu kapsamda düşündüğüm zaman ilk üç ay falan ben zaten herhangi bir iş yapabileceğimi düşünmüyorum. E, o yüzden şu an şokta değilim. E, hazırlığımı yapmıştım ona göre. O yüzden hani insanlar da şunu düşünmesin, o orada iş kaynıyor, hemen geldiğim gibi iş bulurum, ederim, geçinirim. E, o iş birazcık kolay değil. Onu da belirtmekte fayda var.
Evet, bu bize daha önceden söylüyorum. Koronadan bağımsız söylüyorum bunu. Hemen gelir gelmez iç içe girdik insanlık değil. Ne kadar ciddi referanslarımız, kariyerimiz olsa da burada belki de neredeyse sıfırdan başlayacağız hayata.
Evet.
Bitince korona başlayacağız. Bu durumda şöyle bir parantez açıldı. O parantezin kapanmasını bekliyoruz. Ne kadar süreceği belli değil. E, İngiltere'de koronanın etkileri konusunda neler dersin? Yani nasıl gözlemliyorsun?
Ya ben, benim gözlemim şöyle, şimdi her yani her ne kadar bir yani ciddi bir durum söz konusu olsa da ya, yapılan yasaklar bence çok şey değil, keskin bir yasak değil, hafifleştirilmiş bir yasak olduğunu düşünüyorum. E, çünkü kısa mesafeli alanlarda spor yapmaya falan müsaade ediliyor. Ama gün geçtikçe önlemlerin de arttığını görüyorum. Mesela ilk zamanlarda markete gittiğimde hiçbir şey yokmuş gibi elimizi sallayarak gidebiliyorduk. E, mesela buradaki işte en büyük perakende zincirlerinden bir tanesi Morrison'a gidiyoruz biz genelde. Ee, orada mesela şimdi mesafeli bir şekilde yerlerde çizgiler falan var. Sırayı beklerken mesafeyi koruyarak sırayı bekliyoruz. E, hatta şey sepeti falan tutanlara şey veriyorlar, bez veriyorlar silsinler falan diye. E, bir kadını görevlendirmişler böyle. Aynı şekilde insanlar da kendi işlerinde fazla yaklaşmıyorlar. Birazcık yaklaştığı zaman hemen uyarıyorlar e, yaklaşma falan şeklinde. Bunun yanı sıra yine ödeme yaparken de o mesafe olayı takip ediliyor. Böyle birazcık görünce insan da psikolojik olarak birazcık şey yapıyor, etkileniyor ister istemez. Bunun yanı sıra maske takma vesaire bunların da arttığını gözlemliyorum. İlk zamanlarda sadece böyle çekik gözler falan takıyordu maskeyi. Şimdi herkes takıyor hemen hemen.
Evet, sokaklarda insan da fazla yok. Ben şimdi bugün de bir şöyle küçük bir tur attık ufaklıkla. Ee, fazla sokaklarda da insan dolaşmıyor yani.
Ama orada şöyle bir şey var. Zaten ilk başta da buradaki insanlar çok fazla sokakta dolaşmıyor. Ben birkaç tane video çektim. Herkes şey dedi, sokakta insan yok, her işte evden çıkmıyorlar koronavirüsten dolayı falan diyorlar ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Zaten e, ilk geldiğimiz günde bizim zaten dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi buydu. Sokakta kimse yok. Çok az, tek tük birilerini görüyorduk. En kalabalık gördüğüm yerde Ikea'ya gitmiştim. Orası bayağı kalabalıktı. Onun dışında böyle e, ciddi anlamda bir kalabalık görmedim.
O anlamda biraz sanki şanslıyız yani Coventry'de olarak. Burası bir tenha bir şehir olduğu için. Bir de şimdi okullar falan da kapalı. İşte burası bir üniversite kenti.
Evet.
Herhalde üniversiteler de kapalı. Dolayısıyla ortalıkta fazla da insan o yüzden olmuyor ama bu virüsün yayılmasına merkez kabul teşkil edecek yer Londra herhalde. Londra ile ilgili bilgin var mı? Görüştüğün ettiğin kişiler var mı haberleştiğin?
Londra'dan samimi bir arkadaşım var. Hatta biz e, İngiltere'ye gelme fikri onun sayesinde oluşmuştu. E, o şu anda Londra'da. E, ya burada yaşanan şeyler hemen hemen orada da yaşandığını zaten söylüyor. E, McDonald'slar falan şey yapmış, kapatmış. Onun söylediğine göre. Eskiden sipariş falan alınıyordu. Şimdi tamamen kapatmış. Onun söylediğine göre. E, yine mi şey insanlar birazcık daha şeye yöneldi. Bu eve sipariş veriyorlar genelde. O anlamda da e, kendisi zaman zaman bu anlamda şey çalışıyor. Yani delivery yapıyor. Bazen çok yoğun oluyor, bazen e, yoğun olmuyor diyor. Yani tam düzenli değil onun, onun da yaptığı bu işler. E, yani öyle işte.
Peki şey, e, sonuçta geçici bir evdeyiz ama uzun vadeli kiralamaya çalışıyoruz. Biz bunu yaptık şu anda. Ben ilk Nisan ayının ödemesini de yaptım. Ee, buranın ihtiyaçlarını biz buranın işte küçük minimal çözümlerin içerisinde dolabımıza sığdırmaya çalışıyoruz. Alışverişimizi yaptık falan artık böyle biraz uzun vadeymiş gibi düşündüğüm için. Aradığın her şeyi bulabiliyor musun marketlerde?
Evet.
Sen nasıl giderdin bu alışveriş işini, evde stoklama işini?
Yani şöyle ciddi anlamda bir stok yapmıyorum. Ee, yine bir iki yani, yani ne olursa olsun ne kadar alsam da iki üç günde bir çıkmam şart gibi bir şey. Ee, mutlaka ben şu anda sadece büyük markete gidiyorum. Morrison'a gidiyorum. Bulamadığım şey e, salça bulamıyorum.
Evet.
Benzeri şeyler bulup e, almaya çalışıyorum şu anda.
Hı hı.
E, ama duyduğum kadarıyla e, Türk şeylerinde, Türk bakkallarında falan salça falan varmış duyduğum kadarıyla.
Evet, bir temin et.
Şu an hiçbir Türk marketine gitmedim.
Hı hı.
Bilmiyorum siz bir ara arıyordunuz buldunuz mu bilmiyorum ama.
Buldum buldum bir tane. Orası Türk, eskiden sahibi Türkmüş, yeni sahibi Türk değilmiş.
Hı hı.
Ee, buldum ama orada birçok marka şeyler bulunuyor ama da, tabii bazı şeyleri orada da e, eritilmiş. Yani makarna falan bulamıyorsunuz artık. Bulgur bulgur orada da.
Hı. Evet. Biz de mesela şöyle bir kere yakaladık makarnayı. Hatta böyle <laughs> makarnayı bulduk. Herkes sepette gören herkes nereden aldınız falan diye soruyorlardı böyle. Ee, makarna aldık birkaç tane. Bir de zaten şey yapamıyorsun. Çok fazla alamıyorsun. İkiden fazla alamıyorsun.
Evet.
İki ya da üçten fazla alamıyorsun. Ee, uyarıyor. Biz mesela genelde ilk zamanlarda direkt kasiyerden alıp gidiyorduk. Sonradan dedik ki işte otomatik otomata okuduk çıkalım falan dedik. Okuttuk, uyarı vermeye başladı. Meğersem sisteme takıldık. Çok fazla al- alamıyormuşuz.
Ha, anladım.
Birkaç tane almıştık.
Ya onu ben denemedim. E, otomatik okutma kısmında. Yani de orada çoklu denemedim. Onu kullanıyorum da. Şey e, ama birçok bazı ürünlerde söyleyelim. Mesela burada Boots var. E, eczaneler zinciri. Orada geçen gün antibakteriyel jel bulduk. E, bize kişi başı bir tane vereceklerini söylediler yani.
Hı hı. Ha,
Ondan sonra yumurta mesela. Yumurtada da çok fazla vermiyorlar. Gerçi aldık memnun.
evet.
Makarna bulabiliyoruz zaman zaman. Yani şansımıza biraz. Hala bulunabiliyor. İlk başlarda böyle bir saldırıldı ama şimdi yeni yeni geliyor tabii, tedarikçiler getiriyor.
Evet.
Onlar artık o kadar tüketilmiyor. Herkes stoğunu yaptı. Makarna falan da bulun, bulmaya başladık. E, tabii Türk markaları değil. Türk bakkalına gidemiyoruz artık uzak bir yerde. Ama İtalyan makarnaları falan, spagettiler bulunuyor artık yani. Ee, kağıt, kağıt, tuvalet kağıdı konusu vardı mesela.
Tabii enter.
O da bulunuyor yani. Onda da bir problem görmüyoruz yani.
Bu arada makarna, geçen makarna aldım. Baktım üzerine İtalya yazıyor. Yani biliyorsunuz hastalıkta şu anda İtalya'da inanılmaz derecede tavan yapmış durumda.
Evet.
<laughs> Bir, bir yere baktım, bir panik yaptım ilk etapta. Sonra baktım hepsi İtalyan. Yapacak bir şey yok dedim, aldım.
Yani onu yapacak bir şey yok artık, yiyeceğiz yani.
<laughs> Bir de
Öyle. Güzel bir güzel bir sohbet oldu. Neler eklersin başka? Neler konuşabiliriz?
son bir şey ekleyeyim ben. Ee, marketten aldığımız şeyleri eve geldiğimizde bayağı siliyoruz ya da yıkıyoruz.
Öyle mi?
Islanmayacak şeyleri yıkıyoruz, diğerlerini siliyoruz.
Peki yani madem oraya geldi gibi oldu böyle. Bu psikolojik olarak da bizi etkiliyor yani, değil mi? Yani şimdi biz bunu daha önceki videolarda işte çocuğun özelinde ben anlatmaya çalıştım ama yani siz eşinle nasıl etkileniyorsunuz? Yani sizde çocuk yok.
Şöyle, e, ya daha çok dışarı çıktığımız zaman etkileniyoruz biz. E, tedbirler falan olunca, yani insan yaşayınca daha fazla şey yapıyor, görüyor. Haberlerde falan okuyoruz, evet e, vaka sayıları arttı falan. Bu arada mesela İngiltere'deki sayıları falan bakıyoruz, ciddi anlamda artıyor.
Evet.
E, Coventry'deki de vakalar bayağı artıyor. Bir ara elli dört, sonra yetmiş falan, şu anda yine de fazladır diye düşünüyorum. Açıklama kısmında bence bunun linkini de bırakalım, vaka sayılarının olduğunu.
Hı. Evet.
Bu anlamda dışarıya çıktığımızdaki önlemleri gördüğümüzde e, birazcık daha etkileniyoruz. Bir de evde evdeyiz hep, biraz sıkılıyoruz açıkçası. Şimdi İstanbul'dayken ben çalışıyordum. E, evde çok durmuyordum. <laughs> Şimdi buraya geldim, eşimi daha fazla <laughs> görmeye başladım.
Evet.
Esprisini yapıyoruz aramızda.
Evet.
Bir de şey var tabii, şunun tedirginliği var. E, evdeyiz. E, piyasa ne açılacak? Biz ne zaman iş yapacağız? Şimdi herkes ev bul, önce bir ev bul, ev bulman lazım, güzel olur diyor ama yani iş de basit bir şey değil yani. İş de bulmamız lazım. Yani geleceğe yönelik birazcık tedirginlik yok değil açıkçası.
Evet.
Ama e, yapacak da bir şey yok.
Ben şöyle söyleyeyim bir de. Mesela ben İstanbul'dayken her gün toplu taşımaya biniyordum. E, burada hiç binmedim. Yani virüsten daha uzak olduğumu düşünüyorum bir nebze olsun.
Evet, o konuda ben de aynı fikirdeyim. Yani toplu taşıma hiç bilmedik değil ki ilk ev, eve bakmaya giderken biz öğrendik nasıl kullanıldığını. Birkaç gün böyle bilmişliğimiz var. Çok kalabalık değildi ama o günlerin üzerinden de epey geçti. Yani karantinaysa biz <laughs> onu da atlattık çok şükür. Ama şunu söylemek istiyorum. Biz Türkiye'de bu koronavirüsüne yakalansaydık bu kadar izole, izole olamazdık. Yani hepimiz. Yani tanıdıklarımız var, akrabalarımız var, anamız var, babamız var.
Evet, bence de.
Ee, mutlaka görmek isterlerdi. Son bir dünya gözüyle göreyim diyenler olurdu. Yani böyle şeyler olurdu. Burada şimdi görüntülü böyle paylaşıyoruz, görüşüyoruz ama iyi izoleyiz. Yani tanıdığımız da yok. İşte bir araya geldik, seninle el sıkışmadık. Yani bu iyi bir izolasyon bizim kendi adımıza. Ee, ama hani olur gene hasbelkader gene yakalanırız, yakalanmayız onu bilmiyorum koronavirüsüne. Ama yakalanılacak, yani İngiltere'de her ne kadar vakalar çoksa, çoksa burada yakalanacak en az riskli yerdeyiz diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok kısa sürdü görüşmemiz. Evet, orası birazcık <laughs> komik oldu.
<laughs> Şey, e, başka bir şey yoksa videoyu da burada kapatalım. Çok uzatıp arkadaşların canını sıkmayalım.
Tamam, olur. Çok da, e,
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, Alay Bey kardeşime çok teşekkür ediyorum bu videoda bana eşlik ettiği için. Ee, onun kanalında da yayınlayacak. Linkini de aşağıda yayınladığımda veririm eklerim. Ee, ayrıca e, İngiltere'deki vakaları ve ölü sayısını gösteren bir site var. Onu da Alay Bey kardeşimin onayıyla aşağıya koyacağım videonun altına. Ee, bir sonraki hangi ülke olur artık videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Teşekkürler.